Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım, umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından da tam ortamaya başlayan, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Sıra Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında, yayın hayatına devam edin. Emanetin yeni bölümlerinde neler evet, yaşayacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla, yaman ve seher aşkının son ve nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de dizide yetkin gelişmelerden anında bir haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza görebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.